Merhaba arkadaşlar. Burada da biraz kelime çalışması yapacağız. 8. dersimizle alakalı. Evet. Yanında ne demek? Yanında. Next to. Next to. Mavi ne demek? Blue. Blue. O, bayan için o ne demek? She. She. Onun ne demek? Erkek için onun. His. His. İsim ne demek? İsim. Name. Name. Kız ne demek? Girl. Girl. Kim ne demek? Kim. Who. Who. Elbise ne demek? Dress. Dress. Sanatçı, sanatkar ne demek? Artist. Artist. Daire ne demek? Flat. Flat. Adam, adam, herif manasında ne demek? Guy. Guy. Koca ne demek? Bey, koca. Husband. Husband. Onun, bayanlar için onun ne demek? Bayan için daha doğrusu tekil. Her. Her. Yaşıyor ne demek? Yaşıyor, oturuyor. Lives. Lives. Bir ne demek? Bir. E, A, E, I, O, U'dan önce de an. Bu ne demek? Bu. That. That. Ve ne demek? Ve. And. And. Dairede ne demek? Dairede. Bir dairede. In a flat. In a flat.
Evet, buradaki kelimeler de bundan ibaretti. Daha doğrusu iki kelime daha var. Yok, birkaç kelime daha. Evet, 8 ne demek? Ya da daha doğrusu 8. Evet, 8, 8, 8. de eighth. Evet. Partide ne demek? At a party. At a party. Ders ne demek? Lesson. Lesson. Onun adı bayanlar için veya bayan için her name. Erkek için onun adı his name. His name. Evet, burada başka var mı? Başka yok. Evet, burada noktalayalım dersi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.